Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz A'raf Suresi 73-102. ayetler. Konu başlığımız Hazreti Salih Aleyhisselam. Örgütlenmiş bir azınlık, örgütlenmemiş çoğunluğa daima hükmeder. Tevhid esaslarının insanlara ulaştırılması, Risalet önderleri tarafından her dönem içerisinde, her toplum içerisinde açık ve net bir şekilde olmuştur. Bu davetler, tepkiler ve tepki gösterenler farklı gösterseler de tevhid davetinin ortaya konuluşunda sünnetullah'ta hiçbir değişiklik olmamıştır. Tevhid esasına karşı çıkan materyalist toplumlarda insanlar bencil ve hasettirler. Değer yargılarını hep kendi çıkarlarına göre belirlerler. Materyalist toplumlar çıkarlarına dokunan her şeyi çıkarları bozulacak düşüncesiyle her dönemde reddetmiş, kabul etmemiş, tevhid esasına karşı çıkmış, Yüce Allah'a isyan etmişlerdir. Risalet önderleri ve tevhid erleri içerisinde yaşadıkları toplumların anlayacakları bir üslup ile o toplumların üzerine titreyip hassasiyet gösterdikleri konulardan hareketle tevhidi esaslar ortaya koymuşlardır. Hz. İbrahim Aleyhisselam putları diline dolamış, Hz. Şuayb Aleyhisselam tartı ve ölçüyü öncelemiş, Hz. Musa Aleyhisselam Firavun'un egemenliğini sarsmış, Ashab-ı Kehf rububiyetin yalnızca Yüce Allah'a ait olduğunu, Hz. Muhammed Aleyhisselam insanların eşit olduklarını, Hz. Salih Aleyhisselam devesinin insanların mal ve sularına ortak olacağını bildirmiştir. Bunlar hep o toplumların üzerine titredikleri konulardır. Günümüzde egemenliğin yalnızca Yüce Allah'a ait olduğu, onun hükmüne kimsenin ortak olamayacağı, beşeri sistemlerin insanlar üzerine hüküm koyma haklarının bulunamayacağı vurgulanarak tevhidi esaslar açık ve net bir şekilde ortaya konulmalıdır. Böylece insanlar tevhid ve şirkin ne olduğunu, gerçekte iman etmenin ancak tevhidi esasları kabulü ve şirkin reddedilmesiyle mümkün olabileceğini anlayabilirler. Davetçiler davetler reddedilse de emin, güvenilir ve dürüst olmalıdırlar. Hazreti Salih Aleyhisselam kavmi içerisinde olgun, dürüst, güvenilir bir kişiliğe sahipti. Semud kavmi onu seviyor, onun gelecekte umut verici bir kişi olacağını düşünüyorlardı. Hazreti Salih Aleyhisselam onları Allah'ın birliğine davet edince her dönem inkarcıları gibi daha bir gün önce güvenilir bulup umut beslediklerini unutup <clears throat> ondan kuşku duymaya başladılar.
Ve Samud'a da kardeşleri Salih dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. O sizi yerden yarattı ve oraya yerleştirdi. Artık ondan mağfiret dileyin. Sonra ona tevbe edin. Doğrusu Rabbim yakındır, kabul edendir. Dediler ki ey Salih, doğrusu sen bundan önce aramızda ümit beslenen biriydin. Bu babalarımızın taptıkları şeye tapmaktan gerçekten bizi men mi ediyorsun? Şüphesiz biz şüphe içindeyiz. Bizi kendisine çağırdığın şeyden kuşkulanıyoruz. Hud suresi 61-62. Umut besleyip kendilerine yararlı olacağını düşündükleri kişilerin çıkarlarına aykırı bir şey söylemesi üzerine küfür cephesi birden o güvendikleri <clears throat> kişilere düşman olur, saldırır, deli diye damgalarlar. Bu durum her risalet önderine reva görülen bir zulümdür. Semud kavmi daha önce umut besledikleri Hazreti Salih Aleyhisselam'a kendilerini tevhid esasına çağırınca düşman oldular. Mekke müşrikler de emin dedikleri, güvenip en değerli mallarını ve sermayelerini emanet ettikleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kendilerini Yüce Allah'a davet etmesiyle ona düşman kesildiler, mecnun olduğunu söyledi. Hazreti Lut Aleyhisselam kavmi iğrençliğin en kötüsünü yapan bir toplum. Bir toplum cehalet karanlığına girince yolunu kaybeder. Bu cehalet karanlığı içerisinde çırpındıkça daha fazla batar. Her dönemde azgınlaşan toplumları cehalet karanlıklarından kurtaracak elçiler gönderilmiş, insanlara doğru yol göstermişlerdir. Hazreti Lut Aleyhisselam da böyle cahil ve azgın bir topluma gönderilmişti. İnsanlık tarihi her türlü zulüm ve kötülüğü yapan toplumlara tanıklık etmiştir. Ancak toplumların içerisinde en iğrenç ve en utanç verici olanı Hazreti Lut Aleyhisselam kavminin yaptığı fiildir. Bu öyle bir iğrençliktir ki o güne kadar eşine rastlanılmamış bir toplumdur. Gerçi günümüzde artık onu da geçtiler. Özellikle demokratik küfür sistemleri ve onların başında bulunan azgın yöneticiler, putperest yöneticiler eliyle Lut Aleyhisselam kavmi de geride bırakılmış durumdadır şu anda. 80-81. ayetler. Lut o zaman kavmine dedi ki siz alemlerden hiç kimsenin onunla sizi geçmediği fuhuşu işliyorsunuz. Gerçekten siz kadınlardan başka şehvetle erkeklere gidiyorsunuz. Doğrusu siz müsrif, haddi aşan bir kavimsiniz. İnsanlar bir kere azgınlık yoluna girdiler mi artık şeytan oyuncağı olurlar ve şeytan onlara yaptıklarını hoş göstererek azgınlıklarında daha da ileri gitmelerine neden olur.
Evet. Azgınlaşan kimseler haramı helal, çirkini güzel görmeye başlarlar. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın gönderildiği kavim de Yüce Allah'ın kendileri için yarattığı eşlerini bırakıp erkeklerle ilişkiye girme gibi hayvanların bile tevessül etmediği bir çirkinliği işlemişlerdir. Hiçbir erkek hayvan başka bir erkek hayvanla cinsel ilişkiye girmemişken, evet, insan cinsinden bazı yaratıklar dişileri bırakıp erkeklerle cinsel ilişkiye girmişlerdir. Siz alemlerden erkeklere gidiyorsunuz ve Rabbinizin eşlerinizde sizin için yarattığı şeyi bırakıyorsunuz. Aksine siz haddi aşan bir kavimsiniz. Şuara 165-166. Hazreti Lut Aleyhisselam o zaman kavmine dedi ki, siz o fuhşiyatı mı işliyorsunuz ve siz görüyorsunuz, siz gerçekten kadınlardan başka şehvetle erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Bilakis siz cahil bir kavimsiniz. Neml Suresi 54-55. Bir toplumda Yüce Allah'a şirk koşulup isyan ediliyorsa o toplumu uyaracak davetçiler mutlaka olmalıdır. İnsanlar uyaracak elçiler davet görevlerini dünyevi hiçbir menfaat gözetmeden yapmalıdırlar. Şayet doğru yolu gösteren elçiler olmazsa insanlar şirk ve isyanlarını meşru bir fiil olarak sürdürürler ve artık sınır tanımaz bir duruma gelirler. Ne yazık ki günümüzde de işlemeye başlayan Hazreti Lut Aleyhisselam kavminin işlediği iğrenç çirkin fiil demokratik tağuti sistemin yöneticileri tarafından yasalar çıkartılarak desteklenmiştir. Bizzat Erdoğan bunu açık açık ilan etmiştir. Yüce Allah'a karşı apaçık bir şekilde bir savaş başlatmışlardır. Günümüzde Yüce Allah'ın hükümlerinin reddedilip bunun yerine beşeri hükmün ikame edilmesi, Yüce Allah'ın kulları üzerine hüküm konulması, hüküm koyucuların yüceltilip ilah edilmeleri, evet edilmesi sıradan işler haline gelmiş. Adeta normal bir fiilmiş gibi, evet, kabul edilmiştir. İnsanların insanlar üzerine hüküm koyması toplumda her türlü ahlaksızlığın, her türlü kötülüğün yayılmasına neden olmuştur. Hazreti Lut Aleyhisselam kıssasından alınacak dersler. Hazreti Lut Aleyhisselam kavminin helak edilişinde de bir ders vardır. Bu ders bir toplumda işlenen küfür ve şirke karşı tavır alınması gerektiğidir. Aksi halde o topluma gelen cezaya yalnız suçu işleyenler değil, o suçu işlenmesine karşı susanlar da çarpılacaklardır. Bir fitneden korunun ki sizden yalnızca zulmeden kimselere isabet etmez ve bilin ki gerçekten Allah'ın cezalandırması şiddetlidir. Enfal 25.
Tarihi rivayetlerde ve çeşitli kaynaklarda <clears throat> Hazreti Lut Aleyhisselam kavmi içerisinde <clears throat> Yüce Allah'a iman eden, namazlarını kılan, hatta bir rivayete göre gece namazlarını dahi kılan 90 bin kişinin, evet, yapılan ahlaksızlığa karşı tavır almadıkları, bu iğrenç fiile sessiz kaldıkları için onların da helak edildikleri belirtilmektedir. İşte bu ayet o namaz kılıp kötülüğe karşı çıkmayanların durumunu çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu müminlerden değildi. Şüphesiz Rabbin odur ki azizdir, rahimdir. Şuara 174-173. Toplumda işlenen zulüm ve ahlaksızlıklara karşı, apaçık yapılan ahlaksızlıklara karşı tavır almayıp dilsiz şeytanlar gibi susanlar o topluma gelecek azaptan pay sahibi olacaklardır. Hazreti Lut Aleyhisselam kavmi içerisinde inananlar ve hatta namazdan da kılanlar olmasına rağmen onların çoğu müminlerden olmadıkları için işlenen ahlaksızlıklara ses çıkarmamış, böylece o ahlaksız toplumla beraber helak edilmişler. Hazreti Lut Aleyhisselam kavmi içerisinde bulunup yapılan ahlaksızlıklara ses çıkarmayıp helak edilenlerin durumu tıpkı cumartesi günü haddi aşanlara karşı sessiz kalan, sessiz kalmayıp davetçilere de engel olmaya çalışanların durumu gibidir ki o gün haddi aşanlara verilen ceza onlara da verilmiş, evet, ve maymunlar sıfatına büründürülmüşlerdir. Zulüm ve haksızlığa karşı sessiz kalanların o topluma verilen cezalara ortak olduklarına bir örnek de Kalem suresindeki bahçe sahipleridir. Bu bahçe sahiplerinden biri yapılanlar uygun bulmadığını açıkça söylemiş ama safını netleştirmediği için kardeşlerine verilen belanın benzeri ona da verilmiş ve bahçesi kül olup gitmiştir. Hazreti Lut Aleyhisselam mücadelesinden alındığı ikinci ders, İslami hareketler içerisinde bulunsa da kişi bizzat bu harekete katılmadığı sürece Hazreti Lut Aleyhisselam'ın eşinin örneğinde görüldüğü gibi suçlularla beraber cezalandırılacaktır. Bu bir Resul eşi olmasına rağmen eşinin mücadelesine destek vermediği, onun çağrısına karşı duyarsız kaldığı için o da zalimlerle beraber helak edilmiştir. Hazreti Lut Aleyhisselam mücadelesi alınacak üçüncü bir ders, zalimler ne kadar azgın, zulüm ne denli büyük olursa olsun, tevhid esası ortaya koyma ve zulme karşı direnme konusunda hiçbir şekilde susulmamalıdır. Hazreti Lut Aleyhisselam kendisine yapılan onca baskı ve tehditlere karşı geri çekilmemiş, susmamış, nefret ve kızgınlığını açıkça bildirmiştir. Dedi ki şüphesiz ben sizin yaptığınızdan nefret edenlerdenim. Şuara 168.
Hz. Lut Aleyhisselam mücadelesinin Müslümanlara kazandırdığı en önemli örneklik, tevhidi mücadelede Müslüman biri nedenli yalnız olursa olsun Rabbine tevekkül etmeli, onun kendisine yardım edeceğini bilmeli. Ey iman edenler! Şayet siz Allah'a yardım ederseniz, o da size yardım eder. Ayaklarını sağlam tutar. Muhammed 7. ayet.
Mücahede.com sundu.